Ne yaptığının farkında mısın sen?
Her şeyi bir anda unutmak istiyorum.
Günah işliyorsun amca. Allah'a karşı asi oluyorsun. Hani sen çok iradeliydin. Annemle babamı öldürdükleri zaman sen beni teselli ediyordun. Şimdi de canına kıyarsan ben ne olacağım amca? Ne olurum sonra ben? Söyle! Ben ne olacağım amca? Ne olurum sonra ben? Söyle! Söyle! Söyle!
Haklısın yavrum. Fakat yüreğime çöreklenen acılar günden güne irademi yiyip bitiriyor.
Biliyorum amca. Ama gene de iradene sahip olmalısın.
Neden? Neden öldürdüler abimi, yengemi, oğlum Ahmet'i?
Güner yengemi de deli ettiler. Deli ettiler onu.
Ama bir gün bu kötülükleri yapanlar adaletin pençesine düşecekler.
Ah, o günleri bir görebilsem.
Kendini bu girdaba atma düşüncesinden vazgeçersen göreceksin.
Sadece senin oğlun Ahmet, benim babam, annem değil. Daha nice anneler, nice babalar, nice çocuklar, nice kardeşlerimiz meçhul katillerin kurbanı oldular amca. Kurbanı oldular. Kurbanı oldular.
Evet, evet yavrum. Yüreği yanık olanlar sadece bizler değiliz. Şu anda kendimi o girdapta hissediyorum. Bir ölüyüm sanki.
Hadi amcacığım, buralarda perişan olma. Evine dön. Biliyorum, evde seni bekleyen biri var amca.
Evet, evet, çıldıran biri. Ama o beni beklemiyor. Hatta...
Güler yengemin sana karşı olan tavırlarını hoş gör amca. O da aynı acıyı paylaşıyor bizimle. Senin daha metin olman lazım amca. Metin olman lazım amca.
Evet, aynı acılar içinde yoğruluyoruz.
Hadi.
Ana acısı, baba acısı, kardeş acısı, evlat acısı. Ha.
Hadi amca, gidelim.
Yalnız kalmak istiyorum. Hadi sen git, yengeni yalnız bırakma.
Hadi. Üzme kendini amcacığım, hadi, sana ihtiyacımız var. Seni de kaybedersek bizim halimiz ne olur amca? Yenge!
Sami sen gel. Rica ederim o adam gitsin.